Evet arkadaşlar, Galatasaray maçı başlıyor. Çok önemli bir maç. Emre abi ne dersin? Ne bekliyorsun?
Vallahi maç ortada bir maç.
Skor tahmini ne?
Adana Demir de iyi. Kadrosu iyi. Oturmuş bir kadrosu var. Ama Galatasaray için can alıcı bir maç. Adana Demirspor için çok önem arz eden bir maç değil. Ha, yani üst sıraları falan zorladığı için biraz o yönde. Ama Galatasaray bence olmazsa olmaz, Galatasaray için olmazsa olmaz ve Galatasaray Konya'da çok kötü bir puan kaybetti.
Olmazsa olmaz maç. üç puan. Araya bir ara girdi.
Araya bir ara girdi. Galatasaray'ın deprem yaramadı. Hiçbir takım yaramadı. Galatasaray da yaramadı ama göreceğiz bakalım.
Ve maç başlıyor arkadaşlar. Abi kumanda sen de.
Ne? Mi? Bir.
Evet, Galatasaray maçı başladı arkadaşlar. Evet arkadaşlar buradaymış.
Dakika bir gol bir. <laughs> Aha gol geliyor.
on beşinci saniyede köşe vuruşu kazanıldı.
Gol geliyor.
Bunun gelişe bak abi.
Ama biraz önce Galatasaray bir Galatasaray bir pozisyon kaçırdı.
Bu iyileşmiş ya.
Onyekuru'yu da iyi ısıtmıyorlar ha.
Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım Cimbom'um.
Olsun. En son maç oraya iyi gelmişti. Çok iyi biliyor musun? Ben sana bir şey söyleyeyim. Çocuk kendini buldu ha. Vallahi bak. Abdülkerim kendini buldu. En sonunda. Nasıl poğaçalar iyi mi arkadaşlar? <laughs>
Daha poğaça yemedim.
İrem, İrem başladı. Abi siz iftar yapmadınız mı? Pardon da.
Ben hiç yemedim poğaça yüzünden.
<laughs> Hadi ya.
Açım ulan açım. Yemek verin bana yemek.
Galatasaray'da desteklemek istemiyorum ama yani o maçta desteklemek.
Nereye atıyorsun kurban olayım ya. Hadi Muslera bir hata.
Galatasaraylılar var ama dikkat ettin mi?
Hadi Muslera bir hata, Altay mı sandın sen onu?
Şşt, Ad Adana Demir deyip de Galatasaraylılar var ha. N D I'ye.
He, biliyorum da ama adamlar adamlar hiç oyunu kura baksana.
Ha? E şeyde burada oynuyor.
Bizim arabadan hızlı gidiyor onlar.
Şeyde burada oynuyor Akbaba. Emre Akbaba.
Hadi bakalım ne yapıyorsun ya?
Taç zannettin değil mi? Çok ay. Aa, bu bu çocuğun var ya şeylerin ayarı yok biliyor musun?
Çok
Paslarının hız ayarı yok ya.
şey var ya, ayağın ayarını diye.
Ha?
Bir cümle var ya, başlıyor.
Aha, aha hata.
Abi tatlı yememize vakit vermiyorlar ya.
Oğlum hatayı siz yapmayacaksınız.
Ama var ya acayip hırslı Galatasaray. Acayip hırslı. Faul verdin zaten.
Hayır, faul vermedim.
Faul, faul verdi zaten. Faul verdi. Faul var.
Bizimki bir eliyle falan almaya çalışıyordu.
Kötü yere attı.
Oğlum ben sana... Aha!
Aha!
Ah! Allah kahretmesin! Ne yapıyorsunuz oğlum?
Ulan ne yapıyorsunuz?
Eh, eşek kesiyor, ay şey yani sayın başkanım.
Bak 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 bak.
Hay!
Versa gol.
Oğlum İko ne yapıyorsun lan?
Oh, wow, wow.
İko ne yapıyorsun lan? O da geç verdi.
Geç
Ha, arkada uzattaki adam bu kapattı.
araya araya girdi ama iyi iyi araya girdi.
Ama o güzel orta. Of güzel. Aha kontrol devam.
Ama top bir orada bir orada ya.
Bir orada çok güzel maç oluyor. Vallahi müthiş maç oluyor ya.
Çok güzel lan Raşit.
Ver sağa lan geride. Güzel yere attı.
Çok güzel lan Mertens. Sen yoksun vallahi yemiyorsun takım.
Sen yoksan her şey eksik.
Ardına temi ben uçan güvercin olsam.
Yapma, böyle bir ortamı var ya. Böyle bir ortamı var ya. Ya sen topçusun ya.
Berbat, berbat ortam.
Abi
Hiçbir şey de yok ha. Baskı yok, pres yok.
baskı yok, bir şey yok, hiçbir şey yok. Adamın açtığı orta on metre gerisine düşüyor ya Icardi'nin. Ay çok güzel pas attı.
Uf, güzel pas. Ortaya, ortaya. Yanlış. Yanlış. Yanlış abi. Bencillik oldu bu biraz, ben söyleyeyim. Bak, bak, bak. Ortaya bak abi. Bak, çok güzel orta bak. Koşu yapıyor bak adam.
Aslında ayağı da vurdu ya.
Ayağıyla bu zor. Yüksekten geliyor.
Oha çekiyor iyi de.
Hiçbir şey. Hiç.
Oha çüş. Kahve yaramadı galiba.
Kız o neydi?
Oo.
Çok önemli bir pozisyon. Basın oğlum basın.
Direkten döndü. Direkten döndü.
Direkten dışarı çıktı.
Oo. Emre Galatasaray gol atsaydı tamam. Bu da kiralık. <laughs> Galatasaray'ın oyuncusu aslında.
Zeynep'in ellerine sağlık. Bu kısmı yayınlayacağım. Zeynep'e, sponsorumuz Zeynep'e, yemek sponsorumuz. Zeyno'nun yemeklerine. Sen doğru söylüyorsun.
Teşekkür ederim. Evet.
Teşekkürü borç biliriz. Bu kadar lezzetli poğaçalar, tatlılar yaptığı için bize.
Boynumuza bak. O. Oo.
Ay!
Oo.
Abdülkerim de var ya. <laughs> Ne diyor? Duran topların, duran topların şeyi ya, korkulu rüyası.
Her topta var. Her vallahi bak. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Baba baba.
Kendini buldu. Yeminle söylüyorum bak.
Abi şampiyon olacaksak Abdülkerim de basacak.
Abdülkerim'le.
Muslera da basacak. <laughs>
Ama
Oğlum o nasıl bir pas ya? Bu Kerem'in bu pasları gerçekten çok kötü ya.
bak kızdı zaten. Evet evet evet.
Şuradan şöyle atıyor ya.
Çok hayır atma.
Abi şöyle ya, şöyle. Böyle değil ya.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Çok güzel düşünüyor.
Evet ama çok kötü atıyor.
Düşüncesi çok güzel ama pasları çok kötü abi. Çok hızlı pas atıyor. Çok hızlı pas atıyor.
Çok hızlı ve çok e, açılısı çok bozuk pas.
Bozuk ama önemli o hızlı. Hızlı atmasa son.
En sonsuz Konya maçında gerçekten var ya haşat olduk ya.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Galatasaray'ın Nelson Mertens'in girmesi Galatasaray oyununa inanılmaz etki etmiş. Bak inanılmaz.
yüzde elli değil mi? yüzde elli koymuş.
Kesin. Bak Konya maçına bak. Şu maça bak. Tamam Adana Demirspor Konya'dan daha güçlü. Daha daha yüksek kapasiteli oyuncuları var. Ama Galatasaray ayrı oynuyor bak. Net yani. Fenerbahçe şöyle oynayamıyor biliyor musun? Bak işte işin garibi o. Yani Fenerbahçe'ye anlam yüklüyorum ama Fenerbahçe'de abi diyorum ya.
Ay!
Oo.
Hadi be, kaptırıyordu ya.
Oo.
Güzel orta.
Ana, au.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Ana! Ana! Ana!
Top kontrolü yok ha.
Kurban olduklarım ya. Top kontrolünü düzgün yapsanız var ya iki tane.
<laughs> Var ya ikisi de.
İki kere yani gol pozisyonuydu ya.
Şey yok, geçmemiş. Ada Kubbe, Ada Kubbe sağ sol kanattan geldi, topu aldılar.
Çok güzel. Çok güzel.
Oo.
Hadi oğlum. Ya uf, vallahi bıktım ya. Vallahi bıktım ya. Kerem yeter daha. Vallahi sövmeyeyim sana sövmeyeyim diyorum, sövdürteceksin ya.
Ya bunlar da iyice mallaştı ya.
<laughs> Devam devam, faul yok, devam.
Oğlum ne yapıyorsunuz? Ayağınıza top durmuyor ya.
Faul.
Abi açtı ortaya bak ya.
Oğlum hadi bak Allah aşkına bak şu var ya iyice
Delireceğim ya.
Tamam.
bokladı bak.
Müthiş
Altıma sıçtım. Sen Allah belanı. Oy.
pres kurdu. Müthiş pres kurdu. Vallahi ben o baskıyı müthiş baskı kurdu.
Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Bunun bitmesi gerekiyordu.
Galatasaray Galatasaray inanılmaz hırslanmış ve
Oğlum Torreira ya. Nasıl bir şut o ya?
ulan Mertens'le bak ben şöyle söyleyeyim. Mertens ve yani orta sahası inanılmaz değişmiş. Torreira, Mertens
Bizim Oliveira'nın sarı kart görmesi çok saçma ve salakça oldu ya.
kulaklarını çeksin.
Ya mal ya mal. Hala iki kişi arasından çıkmaya çalışıyor.
Bak. Bir kere bak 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 bak.
Kaybet kaybet orada kaybet.
İyi yer attı. İyi de oğlum.
Faul, faul zaten.
Bir... Ha, faul mü verdi? Ha. Baksana. Bak bak. Görüyor musun İbrahim? Bak geçerse geçecek veya ortadaki Emre'ye atacak. İyi götürdü lan.
O da iyi gidiyor yalnız.
İyi vur, iyi vur.
Ano.
Vur, vur oğlum.
Vurama.
Vur oğlum, oğlum vur.
W W W W yes yes.
<laughs> Ama
Ay direkten dışarı gitti. Direkten dışarı gitti.
oğlum müthiş vurdu.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Adana'nın gerçekten şeyleri daha tehlikeli.
Kontraları çok iyi abi. Bak ben söylüyorum sana.
Ay.
Müthiş bak. Gördün mü Muslera'ya bak, Muslera'ya. Yerinde oynayamadı bak.
Abi hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamaz.
Oynayamadı bak, gördün mü?
Abi atmamız lazım.
Müthiş vurdu. Bak ben söyleyeyim sana.
Atmamız lazım.
Bak eğer var ya, eğer Adana bir gol bulursa öyle ya da böyle Galatasaray'a kontradan atar abi.
üç puan gider. Evet arkadaşlar ikinci yarı başlıyor. Cimbom'a başarılar diliyorum. Saplamaya geliyoruz. Hadi bakalım saplamacılar.
Saplamacılar
Zalimler Ligi'nde Kerem Saplayan oğlu verdi Feghouli'ye. Baktı kaleye, şut! Oh my Allah'ım! Saplama çalış başladı.
derken kim saplıyor? Icardi'de bir numarada yok.
Vallahi bilmiyorum ya ne olacak.
Icardi'de bir numara yok.
Abi Icardi'nin ayağı bir tane top gelmedi ya.
Düşüş var, ben sana söyleyeyim. Düşüş var abi bak.
Vallahi ya.
Şimdi ö övmek için de övmemek lazım. Şöyle abi Icardi Icardi alıştırdı millet kendini. Abi performansı düşmüş adamın. Ya bir şeyler olmuş.
Hadi oyna ya, hadi ya.
Oğlum orada top mu atılır öyle? Allah hocam.
Aa, Icardi.
Sapla. Sapla ya oğlum.
Aa.
Ay offside diyor.
Offside mı?
Offside diyor.
Offside mı?
Allah'ım şükürler olsun.
Icardi sakatlandı mı lan bu arada? He?
Abi ne offside ya?
Oğlum bırakın gol sevincini. Icardi'ye bakın. Bir şey var. <laughs> Icardi değil mi o devrilip düşen?
Aha.
O o.
Bir şey var ya.
Gidin bakın bile oğlum, gidin bakın. Müdahale ya.
Hocam sen sallıyorsun. Vallahi düzelttim Ya ağzıma kamyon kadar toprak taşıdım.
Biz yaptık ama faulü bilerek yapmadım hocam.
Döşeğin de kalkmış. <laughs>
Oğlum maç aslında çok hareketli. Biliyor musun? Ama gol yok.
Hı hı.
Her şey var. Aa.
Ne oldu?
İstiridye işte. Şey yüzünden oldu.
Abi bu Torreira'nın ayağı mı yamuk ben anlamıyorum ki ya.
<laughs> Ayağı yamuk ayağı.
Adam topa vuruyor, buraya gidiyor top ya.
Ayağı yamuk.
La kale şurada, buraya nasıl vuruyor oğlum?
Oğlum vurup da taça gönderenler var. Bu ne iyi la. <coughs>
Oğlum açık bırakmayın şunu.
Abi yavaş at ya, yavaş at ya. Yavaş at, bu bomboş adamın önü ya.
Ama yanlış ha. Kerem atmadı ha. Kızma Kerem'e.
E kim attıysa attı ya.
Oğlum engelledi ya.
Oo.
Yüzde elli iki görme engelliyim. Yüzde yirmi kulaktan engelliyim. Gırtlak kanseriyim. Kalp yetmezliğim var. Felçlik geçirdim.
Oo. Dirsek mi var orada?
Hakem.
Oğlum.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah yani.
Orada dirsek mi var? Buralarda mı? Bek gelmez mi buralara?
Ya hocam faul var ya, görmüyor musun ya?
Hiçbir şey yok ya, uydurma ya. Hiçbir şey yok, uydurma.
Bak.
Asla faul yok orada.
Ben pozisyonu görmedim. Saçmaladım. Buralarda gelmez mi lan?
Ben gördüm.
Buralara gelmez değil mi? Zor değil mi?
Yani kökü yok Emre abi. Köküm varmış benim, her yerden çıktı gördüğün gibi.
Kökü yok diyor.
Belki var. Nereden biliyorsun sen?
Ne bileyim.
Kazımcan Cafercan. Bak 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 bak.
Yap ortamı artık.
Oğlum bir... Oo!
Mitchell'i niye aldı da nereden gol attı?
Okan'a bak, Okan'a. Okan'a bak.
Sapla! Sapla sapla sapla!
Sen demiyordun niye aldı mı? O o o o, yay, o, o bölümü o bölümü kesmiyorsun. O bölümü kesmiyorsun. Eşyonun ne işi var ya?
Abi bir sürü ne işi var da bu, inşallah bulurum. Öyle bir yerde geçti ki yani.
<laughs>
Hepsini izlemem lazım. Kaçıncı dakika acaba?
Oğlum bilmiyorum ki. O oyuna
Mitchell'in giriş... Mitchell'in oyuna giriş dakikasına bakacağım.
tabi dakikasına bakacaksın aynen. Ama çok yan top oldu. Çok şey ve uzaktan attı bak. Önü kapalı mı? Kalecinin önü kapalı değil mi? Bir, daha, bir saniye. Açı açı açı. Abi açı açı çok sıkıntılı.
Ama güzel yere vurmuş. Güzel yere vurmuş.
Tabi tabi.
Ya çıkın artık. iki sıfır olmuş, bir bir olmuş, iki sıfır olmuş, üç sıfır olmuş. Ne fark edecek? Yürüyün ya.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Adam
Hadi yavrum hadi. Yaparsınız siz ya.
yaparsınız ya.
Atarsınız oğlum. İyi vurur.
Gomis yalanıyor.
Harbiden şu an bir konuşuyor.
Golü atınca, golü atınca şey oldu ya. Golü attı ya ondan sonra.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi. <laughs>
<laughs> Büyü yapıyor. <laughs> Büyü yapıyor arkadaş.
Oğlum ne top
Şey vardı ya.
Hadi oğlum gelme.
eziyorsunuz? Hadi çıkın.
Bir tane.
Açıl ya mercimek açıl! Açıl ya mısır açıl!
Helal lan Gomi.
Allah. Oo. Oo. At önüne doğru yuvarla işte. Bak bak atmıyor, atmıyor bu.
Abi güzel attı.
Soldaki adama
İnşallah penaltıdır ya. O penaltı değil gibi ya.
Penaltı
bana penaltı değil gibi geldi.
Topa değdi gibi geldi bana.
Bir dakika. Bir dakika. Bana penaltı değil gibi geldi abi.
Oğlum bunu gösterme. <laughs> Bunu gösterme gerek yok.
Zaniolo da bak enteresan. Bak hala pas atmıyor. Bak bir daha adam. Bak. Soldaki adam daha rahattı. Bir dakika. Yo bir saniye. Sağ ayağı vuruyor bak ona bence yatarken.
Topa değmemiş ki adam.
değilmiş.
Dur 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 dur. Hayır hayır. Bu, bu penaltı olmayabilir. Diz abi diz vuruyor bak. Diz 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 diz. Bak sağ dizi gördün mü?
Topa vuruyor.
Penaltı mı?
Top, topa vuruyor diyorum.
Topa vuruyor abi. Bence abi bence penaltı değil bu.
Ben ilk başta penaltı görmedim de.
Ben size söyleyeyim.
Bilemedim.
Zorlama olur yani. Zorlama olur. Aa verdi. Verdi verdi. Murat Sancak konuşur maçtan sonra. Murat Sancak. Bak gör bu penaltı olayından sonra var ya. Maçın acayip bir şeyi konuşulmaya başlayacak. Bu konuşulacak bak görürsün.
Hadi Zani.
Maçtan sonra Adana Demir'in başkanı bunu bunu konuşur. En çok bu bu pozisyonu konuşur.
La konuşsa ne olur, sabaha kadar konuşsun ya.
He?
Sabaha kadar konuşsun ya.
Bu konuşur işte. Bu böyle bu Türkiye'de böyle oluyor işte. İşte ama bu penaltı değil abi. Ben söyleyeyim yani. Oo.
Helal lan. Helal lan.
Zaniolo penaltıcı mı?
Bilmiyorum penaltıcı mı?
Yok Gomis niye atmadı?
Gomis penaltısı iyi değil abi ya.
Bence o atabilirdi.
Gomis çok kötü penaltı ya.
Maç geçti bitti.
Helal lan.
Maç bitti. Oo, aslında tahmin etmiş de.
Yine tutuyormuş. Ertaç mıydı o?
Ta, e, aynen Ertaç.
Ertaç mıydı? Yine topa dokunmuş ki helal olmuş.
Aa. Bak yine yine vermiyor bak yine vermiyor. Yine vermiyor.
Çok güzel.
Güzel pas.
Hadi üç sıfır bitirelim. Abi adam attığı pasa bak ya.
<laughs> Pasa bak ya.
<laughs> Gomis mal oldu.
Gomis ne yapsın ya?
Attığı pasa bak. Hayır Gomis bütün bacaklarını uzattı.
Yapacağı işin Allah belasını versin.
Bak <laughs> bütün bacaklarını uzattı.
Yapacağı işe sıçayım diyor bak.
Ya dedim neyimi uzatayım uzat yakaladım.
Lanet olsun sen atacağın pasa sokayım diyor. Oraya kadar koştuk köpek diyor. Oraya kadar koştum ben.
Aslanlar aslanlar.
Oo yavrum iki kişi yok zaten. Maç bitti. Valla iyi, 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 iyi oynadı.
İyi yırttık.
İyi yırtma değil de iyi oynadı Galatasaray.
Güzel, güzel oynamış ha.
Hak etti yani. Maç ha maç maç belki berabere de bitebilirdi ama puan çok, çok iyi puan.
Güzel oynamış. Yani, yani şunu diyorum. Puan kaybını inan iyi yaptık. Yani, yani Mitchell aldı yani.
altı altı puan değerinde, altın değerinde puan ben söyleyeyim.
Mitchell aldı yani.
Ama var ya maç sıfır sıfır olsaydı, o penaltıyı vermiş olsaydı ortalık çok karışırdı.
Evet arkadaşlar, Galatasaray bu maçı çok önemli bir maçı. Adana Demirspor'u iki sıfır yendi. Yarın Fenerbahçe'nin Beşiktaş'la maçı var. Derbi maçı. Ya tamam ya devam maçı.
Aynen. Bundan sonra Fenerliler düşünsün. Sabaha kadar uyumazlar herhalde.
Dede, dedenin bilet maçı. Bakalım Fenerbahçe maçı ne olacak? Herkesin gözü Fenerbahçe Beşiktaş maçında olacak. Biz de Allah izin verirse yarın Fenerbahçe Beşiktaş maçını izleyeceğiz.
Fenerbahçe arkadaşı dibindeyiz.
Evet, biz şu anda büyük bir rahatlamayla üç puan aldık. Bakalım yarın ne olacak? Bir şey söylemek istiyorum Emre abi.
Valla Galatasaray için altın değerinde bir üç puan, altı puan. Yani şampiyonluk yolunda müthiş bir puan. İyi bir maç oldu. Çok güzel maç oldu ama işin şeyi. Ama Galatasaray da aldı, almasını bildi abi. Yapacak bir şey yok.
Evet arkadaşlar, TribüN Goltv kanalından bizlerden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Hoşça kalın. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.